Benden oğlumdan ne istiyorsun? Ne istiyorsun benden oğlumdan, ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Bak hiç yeltenme bile.
Abla, kayıt nerede?
Neredeyse nerede? Bu seni ilgilendirmez. Nedim'in mahremi o.
O benim kocam, kocam. Ver şu kaydı bana.
Vermiyorum Ceren'ciğim.
Ne demek veremem? Ne yapacaksın? Kendine mi saklıyorsun kaydı? Hı? Dinleyecek misin? Ya da belki de dinledin bile.
Beni kendinle karıştırma. Ben öyle her şeyi senin gibi burnumu sokmam. Dinlemedim, dinlemeyeceğim. Ayrıca ben onu doktor hanıma çoktan verdim bile yani. Boş uğraşma.
Asıl sen boşa uğraşma. Ben o kaydı bulacağım. Allem edeceğim, kallem edeceğim, bulacağım.
Anlamadım. Anlayamadım be oğlum. Ağzıma tüküreyim. Ben nasıl bir babayım ki? Her gün yüzüne bakıp gözlerinin içindeki karanlığı, o acıyı göremedim. Bunca yıl altında ezildiğin o yükü omuzlarından alamadım. Sırtındaki kamburu fark edemedim be oğlum. Anlayamadım. Söyleyeceğiniz.
Agah uyandı mı? Kendine geldi mi?
Henüz değil.
Tamam, ben de geliyorum o zaman birazdan.
Gerek yok. Yarın normal odaya alacaklar. İhtiyacım olduğunda ararım seni.
Abim uyanmış mı?
Henüz değil. Abi uyandığında ne yapacağız biz Damla?
O ne demek?
Babam bütün bu duyduklarından sonra abine rahat verir mi dersin?
Keşke abim susmasaymış, keşke anlatsaymış.
Keşke, keşke ama abin o zaman 8 yaşındaydı. Daha çocuktu. Çocuk aklıyla söyleyememiş demek ki. Nasıl oldu hala aklım almıyor. Asıl bundan sonra ne yapacağız? Biz bu yarayı nasıl saracağız? Bilemiyorum.
Neden hiç kimseye bir şey söylememiş? Neden Nedim de abim de susmuş? Neden?
Abin için kolay mı sanıyorsun? Daha kendi bile kabullenememişken korkmuş, utanmış, pişman olmuş belli ki. O yüzden bunca zaman Nedim'den uzak durmuş. Düşünsene, onca yıl bu vicdan azabıyla yaşamış. Yaşadı ama dayanamadı. Dayanamayınca da kendini öldürmeye kalktı. Allah'ım ne olur. Ne olur kapansın artık bu konu. Yoksa baban abinin gözünün yaşına bakmaz. Hele söz konusu Nedim olunca.
Nasıl yani? Babam yapar mı öyle bir şey?
Geçmişi unutup bir aile olamazsak, işte o zaman abin dağılır. Hepimiz dağılırız. Karaçaylar dağılır. Bir daha toparlanmamak üzere. Ama eğer bu konuyu kapatabilirsek, işte o zaman yeniden bir aile oluruz. Olabiliriz.
Ne buldunuz? Tamam, haber bekliyorum.
Ne oluyor ya?
Hadi Şeniz, her zaman yaptığın gibi. Gözünün yaşını sileceksin, ayağa kalkacaksın. Kimseye fırsat vermeyeceksin. Bunu da atlatacaksın.
Oğlum için. Oğlum uyandığında annesini dimdik ayakta görecek.
Aa, ne yapıyor bunlar be? Kafayı yemişler.
Ceren Hanım, Cenk Bey'in durumu nasıl? Neden sır gibi saklanıyor? Bir açıklama yapmayacak mısınız?
Sür, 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 sür. Devam et. Sür, sür, sür.
Ceren Hanım lütfen.
Ya da dur.
Efendim?
Dur dedim, dur. Tek hece neyi anlamıyorsun? Allah.
Gel gel gel. Gel. Koş, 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 koş. Ceren Hanım, lütfen açıklama yapar mısınız? Kamuoyu açıklama bekliyor. Lütfen lütfen. Lütfen açıklama bekliyoruz. Bir açıklama bekliyoruz. Ceren Hanım, Cenk Bey'in durumu nasıl? Bir açıklama yapar mısınız?
Arkadaşlar, arkadaşlar lütfen sakin olun. Ben merak ettiğiniz soruları tek tek cevaplayacağım. Öncelikle dün gece bu köşkte çok talihsiz bir olay yaşandı. Ama hiç merak etmeyin, hiç merak etmeyin. Cenk Karaçay şu an hastanede, durumu çok iyi. Fakat Karaçay ailesi için çok zorlu bir süreçten geçiyoruz. Bu konuda anlayışlı olursanız ben çok sevinirim. Çünkü yine ve yine mağdur olan benim kocam.
Nasıl yani? Bu konuya biraz daha açıklık getirir misiniz?
Tabii. Dün gece Cenk Karaçay çocukken Nedim'i camdan aşağı attığını itiraf etti.
Nasıl yani?
Yıllarca benim kocam Cenk Karaçay yüzünden tekerlekli sandalyeye mahkum kalmış. Ama söyleyebileceklerim bu kadar. Anlayışınız için çok teşekkür ederim size.
Ceren Hanım, Ceren Hanım lütfen. Lütfen bir açıklama getirin. Lütfen.
Söyleyebileceklerim sadece bu kadar. Gerçekten, gerçekten başka hiçbir şey söyleyemem. Anlayışınız için sizlere teşekkür ederim. Basın mensubu arkadaşlarım.
Ceren Hanım.
Gidelim. Şimdi o mutlu aile tablonuzu görelim bakalım Karaçaylar.
Şeniz Hanım, büyük geçmiş olsun. Ben dünden beri yanınıza geleceğim, gelemedim. Hepimiz mahvolduk. Verilmiş sadakanız varmış. Ama çok şükür iyi değil mi Cenk Bey?
Ne bu şimdi Seher Hanım? Beni teselli etmeye mi geldiniz?
Ben geçmiş olsun diye dünden beri çok üzüldük de hepimiz.
Ben siz bu köşke ilk geldiğiniz günden beri üzgünüm Seher Hanım. Eğer gerçekten üzüntünüzde samimiyseniz, eğer gerçekten bir iyilik yapmak istiyorsanız, bu saçma sapan yalan dolan evlilikleri bitirtip çocuklarınızı da alıp köyünüze dönersiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.